Sayın Metiner, siz Ankara kulislerini çok iyi biliyorsunuz. O yüzden de e, aslında bu soruyu da sormak istiyorum. Sayın Kılıçdaroğlu e, bir adaylık konusu var biliyorsunuz ki bir televizyon programına katıldı ve orada dedi ki e, ben aday olmak isterim ancak e, Millet İttifakı'nın kararıdır dedi. E, biz şunu da biliyoruz, e, Sayın Akşener'in Ekrem İmamoğlu'nu desteklediğini de biliyoruz adaylık konusunda. Yani burada bir öngörünüz var mı? Bu adaylık e, tartışması Millet İttifakı'nda bir krize yol açar mı?
Tabii ki açar. Yani Kemal Bey açık açık kendini deklare etti yani. Yani ittifakın diğer parti.
Evet, ben ben aday olmak istiyorum dedi.
Tabii ittifak yani bir siyasetçiye siyaset okumasını biliriz yani. Kimse kimse maval okumasın yani. on beş yaşımızdan beri bir şekilde teşkilatçılık, siyaset. Üç dönemde milletvekilliği yaptık. Yani bir siyasetçinin ağzından çıkan sözlerin ne anlama geldiğini bilebilecek kadar da siyaset yorumcusuyuz yani. Kimse kusura bakmasın yani. Mütevazi olmamıza da gerek yok yani. Aleni bir biçimde benim niyetim var, isteğim var. Siz de kabul ederseniz bundan onur duyarım diyor. Eğer bunu başka türlü artık tevil ederse Kemal Bey'e şu kadarcık saygımız varsa bile o ortadan kalkar yani. Ben varım diyor. Siz de kabul ederseniz bundan onur duyarım. Bundan sonra eğer Millet İttifakı'nın diğer partileri Kemal Bey'in adaylığını kabul etmezlerse, bir başka deyişle Kemal Bey'in dışında başka bir aday arayışına girerse ne anlama gelir biliyor musun? Yeni Şafak'taki köşe yazımda da belirttim. Alenen şu anlama gelir. Kemal Bey, sen iyi hoş bir insansın ama seninle seçim asla kazanamayız. Dolayısıyla sen geri çekil. Seni istemiyoruz. Kemal Bey nezaketen var olduğunu söyledi. Şimdi top Millet İttifakı'nın diğer partilerinde. Diğer partiler Kemal Bey'in dışında başka bir arayışa girerlerse Kemal Bey'e kaba bir biçimde verdikleri mesaj bu anlama gelir.
İyi Parti'de.
Kemal Bey otur oturduğun yerde, çünkü sen de seçimi kazanamayız.
Çünkü İyi Parti ve Sayın Akşener net bir şekilde bir e, tavır belli etme taraftarına gitmiyor.
Hayır. Ben Meral Akşener'in, bakınız ben Meral Akşener'in e, başlasınlar. Yani geçmişin hatırı var, tanışıklığımız var. Ben e, hiç kimseye karşı e, kerih sözlerle, çirkin sözlerle benzetmelerde bulunmak istemem. Ama hakikaten Meral Hanım'ın ne yapmak istediğini anlayabilmiş değilim. Yani tutamıyorsun bir yerden. Bir sözünü bir yerden tutamıyorsun. İyi Parti'nin ne yapmaya çalıştığını anlayabiliyorum değil mi? Çünkü İyi Parti'nin içinde çok başlılık var. Mesela Meral Hanım H D P'yi P K K'nın tam yanına konumlandırdığını söylüyor. Meral Hanım'ın baş danışmanlarından biri de diyor ki H D P'yi kriminalize ediyorsunuz, gayrimeşru göstererek bilmem H D P'yi ya yani şimdi şimdi bakınız ya eğer kriminalize etmek dediğin şeyse bunu yapan senin genel başkanın.
Yani H D P konusunda tavrını net göstermiyor diyorsunuz.
P K K'nın tam yanına konumlandırıyorum diyor. Bir terör örgütünün siyasi aparatı olarak gördüğünü söylüyor. Ama aynı genel başkanın bir baş danışmanı İzmir milletvekili adı lazım değil. Efendim H D P'yi kriminalize edecek sözlerden herkes kaçınsın diyor. Ya böyle bir, böyle bir parti olur mu ya? Bir genel başkanın söylediği sözü bir genel başkan baş danışmanı nakseder mi ya?
Kemal Bey, şey Meral Hanım'ın Ekrem İmamoğlu'nu desteklediği kanaatinde değilim.
Peki H D P Sayın Kılıçdaroğlu'nun adaylığına nasıl bakar sizce?
Sıcak bakar. Yani bence H D P'nin destekleyeceği tek aday yani ittifak içi.
Kılıç, Sayın Kılıçdaroğlu diyorsunuz.
E, tabii Kılıçdaroğlu'dur.
E ama Ekrem İmamoğlu'yla da hani e, bağları çok kuvvetli.
Ha Ekrem İmamoğlu tabii ki Ekrem İmamoğlu da destekler. Zaten Ekrem Bey'in bütün siyasi dengeleri buna göre. Yani kendince akıllı bir siyaset izliyor. İYİ Parti, H D P, kendisine oy veren bütün partileri şey yapıyor.
Dış güçler de e, çok fazla görüşmeleri var.
Yani e, Ekrem Bey e, kendine göre bir siyaset dizayn ediyor. Bu siyasetin bir yerinde de H D P var. H D P'yi de son derece memnun eden adımlar atıyor. İYİ Parti'yi memnun eden adımlar atıyor. Eğer e, Kemal Bey izin verirse yani. Şu an benim anladığım kadarıyla, gördüğüm kadarıyla Ekrem Bey, Ekrem Bey'in çevresi kendini, e, Ekrem Bey kendini e, Cumhurbaşkanı adaylığına hazırlıyor.
Evet, yani ya, şu anki e, kamuoyuna yansıyanlar bunu gösteriyor.
Ama Meral Hanım'ın yaptığı şey şu. Önümüzdeki seçimde C H P geriye düşerse İYİ Parti ana muhalefet partisi olsun. İleride de parlamenter sisteme geçildiğinde işte Meral Hanım başbakan olsun. Şimdi e, Meral Hanım da e, Sayın Kılıçdaroğlu da Sayın Karamollaoğlu da H D P'siz seçimi kazanamayacaklarını biliyorlar.
Şimdi H D P'nin zaten e, kabul etmeyeceği bir aday seçim mi kazanamaz?
Asla.
Yani seç, yani seçime aday da olamaz değil mi?
Ya bu bir gerçek. Bakınız
Yani seçimde.
ha, olay olabilir ama H D P oy vermediği zaman, H D P tabanı oy vermediği zaman Cumhurbaşkanımızın karşısındaki Millet İttifakı'nın adayı asla seçilemez. Kilit parti.
O zaman H D P'nin,
Sayın Akşener de biliyor. Sayın Akşener de bunu bildiği için ben diyor resmiyette H D P'nin yanında kendimi konumlandırmayayım. H D P, C H P üzerinde resmi gayri resmi bu ittifakın içerisinde yer alsın. Bize de sorulduğunda biz bu ittifakın resmi ortağıyız ama bu ittifakın zaten H D P resmi ortağı değil. Bizim H D P ile bir ilgimiz yok, iltisakımız yok desin. Çünkü Akşener de kazanmak için H D P'nin oylarının elzem olduğunu görüyor. Zaten buna yönelik bir takım kendisi de atraksiyonda bulunmak istiyor ama e, ben İYİ Parti'nin bu e, H D P seçmenine ve de Kürt vatandaşlarımıza yönelik atraksiyonlarının sonuç vereceği kanaatinde değilim.
peki Abdullah Gül'ü bu e, denklemin içerisinde nerede görüyorsunuz?
H D P destekler Abdullah Gül'ü. H D P e, ta eskiden beri AK Parti içerisindeyken de Abdullah Gül'e farklı bir e, konum biçmiştir. Abdullah Gül de H D P canibiyle hep e, farklı bir düzlemde görüşmüştür, konuşmuştur.
Destekleyecekleri bir aday olur diyorsunuz.
Hiç kuşkusuz desteklerler Abdullah Gül'ü. Ve ben Abdullah Gül isminin e, denklem dışı olduğu kanaatinde değilim. Siyasette tabii ki, tabii ki yani
Aday olabilir diyorsunuz o zaman. Yani şu an öyle bir, bir e, konuşulan kulis bilgisi var mı peki sizin bildiğiniz Abdullah Gül'ün aday olacağını dair?
ben pek böyle çok kulisçi biri değilim. Ama benim öngörülerim var. E, kendisi aday olmaz. Abdullah Gül e, şeydir. E, Mutlak kazanmayacağı bir işe şey yapmaz.
Aday olmaz diyorsun.
Yani herkes gelip üzerinde ittifak ederse o zaman ittifakın adayı olarak çıkar. Ama kendim ben varım demez. Keşke o cesareti gösterebilse. Ben Abdullah Bey'in yerinde olsam ya bu sistemin tamamen dışına çıkarım artık ya da kendine bu kadar çok güveniyorsa bağımsız da olsa adaylığını koyarım. Boyun ölçüsünü alırım yani. Bir, Abdullah Gül'ün bir siyaseten boyun ölçüsünü görmek bence çok önemli. Çünkü kendini olduğundan büyük gösteriyor. Gösterdiği kadar büyük olduğu kanaatinde asla değilim. Erdoğan karşısında aday olsun, alacağı oy oranını herkes görsün. Boyun ölçüsünü görsün. Ama Abdullah Bey'in hep şeyi şu. Bu yeni küçük iki parti üzerinden de, Deva ve Gelecek üzerinden de, Saadet üzerinden de, yani Millet İttifakı içerisinde bir kriz olursa, söz gelimi işte Meral Hanım ben yokum dedi. Şey Kılıçdaroğlu nezaketen ben varım dedi.
Ben yokum dedim.
Şayet o ikna edilip geri çekilirse, e geriye kim kalır Abdullah Gül'ün şeyin karşısında, Tayyip Erdoğan'ın karşısında? Abdullah Gül kalır. Abdullah Gül kapısının çalınacağı günü bekliyor. Böyle bir kriz sürecinde kapısının çalınacağı günü bekliyor.
Anında
Eğer Millet İttifakı'nı oluşturan partiler Abdullah Gül'ün adaylığında bu tabakata varırlarsa Abdullah Gül ben varım der. H D P'de gönül rahatlığıyla, gönül huzuruyla e, Selahattin Demirtaş'ı desteklediğinden daha fazla olarak Abdullah Gül'ü desteklerler diye düşünüyorum.
oyunu. Peki şimdi H D P'den devam edelim dilerseniz. H D P tarafından bir il kongresi düzenlendi İstanbul'da. Şimdi burada terörist başı Abdullah Öcalan lehine sloganlar atıldı. E, kongre salonundaki H D P'liler P K K marşı okudu. Bu ayrı. Bir de meclis kürsüsünde e, bütçe görüşmeleri sırasında H D P grubu adına söz alan H D P milletvekili Nusrettin Maçin de Kürdistan'a özgürlük ifadesini kullandı. Yani şunu sormak istiyorum size. Bu tarz sesler, bu tarz söylemler e, çok fazla çoğaldı. E, C H P'den aldıkları destek bununla alakalı olabilir mi?
Tabii H D P e, kendileri olmadan Millet İttifakı'nın hiçbir işe yaramayacağını görüyor. Bloke etmiş durumdalar. Rehin almış durumda H D P yani. Siyaseten Millet İttifakı bence H D P'nin rehini konumunda. C H P, H D P'siz hiçbir iş, Kılıçdaroğlu C H P, H D P'siz hiçbir işe siyaseten yaramayacağını biliyor. Ki bu bir realite. elli artı birin oluşturduğu bir realite. H D P de bunu biliyor. Dolayısıyla kartlarını buna göre açıyor. Eğer C H P, İYİ Parti, Saadet Partisi H D P, H D P'nin P K K ile olan, terörle olan iltisakı üzerinden güçlü bir siyasi duvar oluşturmuş olsalardı H D P kendini değiştirmek zorunda kalabilirdi. H D P bugün eskisinden çok daha pervasız. İstanbul İl Kongresi'nde sergiledikleri tavır da bunun göstergesi zaten. Kapatılma şeyi davası var. Böyle bir süreçte bile böyle bir kongre düzenliyorlar. Bu bir restleşmedir. Bizsiz bize bir şey yapamazsınız. Ve dikkat ederseniz e, hiçbir partiden de kendilerine bir tepki gelmedi. Şimdi bir diğer paradoksal,
Evet, bir partilerden tepki gelmiyor bu duruma.
tabii
Ee, ama kendi partilerinden e, istifa edenler oldu. Mesela Ayhan Bilgen.
Ayhan Bilgen, evet. Ama şeyi söyleyeyim ben. Yani bir anda Selahattin Demirtaş içeriden demeçler veriyor. H D P'nin P K K ile zinhar uzaktan yakından bir alakası yok diyor. Ama kendi kongrelerinde e, P K K marşı okunuyor.
P K K marşı okuyorlar.
P K K e, örgütünün lideri Öcalan'ın lehine şeyler tabii.
Lehine sloganlar atılıyor.
Şimdi Kürdistan özgürlük meselesinde bir cümleyle değineyim.
Buyurun.
Ya Irak'taki Kürdistan zaten özgür. Orada üstelik bir Kürt Federe Devleti de var. Peki P K K niye Kürt Federe Devleti'ne karşı, Kürdistan'a karşı? Kimse bunu sormuyor. Suriye'nin kuzeyine P K K Esed marifetiyle, Amerika marifetiyle yerleştirildiğinde, silahlarıyla yerleştirildiğinde orada Irak Kürdistan Demokrat Partisi'nin çok güçlü bir tabanı vardı. Siyasal kanaat önderleri vardı, partileri vardı. Hepsini yerle bir etti. Yüz binlercesi şu an Türkiye'de yaşıyor. Yüz binlercesi de şu an Irak Kürdistan bölgesinde yaşıyor. P K K'nın yok ettiği Kürtler. Şimdi Barzani'nin Kürt Federe Devleti ile Bağdat hükümeti karşı karşıya geldiğinde bakıyorsunuz P K K Bağdat hükümetinden yana koyuyor tavrını. DAEŞ'le işbirliği yaparak Şengal bölgesinde bölgesel Kürt güçlerine karşı savaşım veriyor. Geliyor Türkiye'de de Kürdistan'a özgürlük istiyoruz diyor. Hangi Kürdistan ya? Hangi Kürdistan'a özgürlük istiyorsun? Türkiye'de Kürdistan diye bir bölge yok. Tarihsel olarak Kürdistan diye bir bölge vardır. Ama siz siyaseti bugün yapıyorsunuz. Önemli olan coğrafi bir bölgenin adı değildir. Önemli olan o coğrafya üzerinde hür yaşadığınız, yaşayıp yaşamadığınızdır. P K K'nın egemen olacağı hiçbir coğrafyada hiç kimse, P K K'lılar dahil hür yaşayamazlar. Çünkü silahların gölgesi altında, silahların zoruyla yaşayan ülkelerde, coğrafyalarda insanlar hür yaşayamazlar. Dolayısıyla özgürlük istemi öyle Kürdistan kelimesiyle kılıflayıp buradaki mazlum Kürt kardeşlerimizin duygularını istismar etmek sayesinde olmaz.
Şimdi H D P kendini Kürtlerin temsilcisi olarak e, ilan ediyor. Ama şimdi şöyle baktığımızda Kürtler için yapılmış olan ne var?
Ben de Kürdüm. Melissa sen de Kürtsün. Ama ikimiz de H D P'li değiliz. Ama H D P'ye göre, P K K'ya göre ikimiz de Kürt düşmanıyız. Çünkü P K K'nın, H D P'nin makbul bir Kürt tanımı var. Onlara göre makbul Kürt kimdir? Kendilerine iman eden, körü körüne kendilerinin peşinden giden Kürttür. Siyasi tercihi farklı olan, yaşam tarzı farklı olan hiçbir Kürt onların gözünde Kürt bile değildir. Haindir, ajandır, işbirlikçidir. Bu nasıl bir Kürt milliyetçiliğidir ya? Kendinden olmayanı Kürt kabul etmeyen, hatta ona imha edilmesi gereken düşman olarak gören bir H D P zihniyetinin Kürtlükle alakası olabilir mi? Yakın tarihe kadar Amerikan emperyalizmine hayır diyorlardı. Ne oldu? Amerikan emperyalizmi P K K liderini alıp Türkiye'ye teslim etti. O zaman Amerikan karşıtı nutuklar atıyorlardı. Şimdi Amerikan bayrakları altında Amerikan silahlarıyla güya kendilerine bir Kürdistan kurmaya çalışıyorlar. Niye Amerikan karşıtı bir tek söylemde bulunmuyorlar? Siz bugüne kadar H D P'nin anti-Amerikancı bir tek söz ettiğini duydunuz mu? Yıllar yılı Esed rejimi Kürtlerin varlığını tanımadı. Suriye'deki Kürtler nüfus cüzdanları yoktu. Siz P K K'nın bir tek gün olsun Suriye rejimini eleştirdiğini, bırakın Suriye rejimine karşı savaşmayı, bir tek gün olsun Suriye rejimini eleştirdiğini duydunuz mu? Ama Abdullah Öcalan krallar gibi Şam, Suriye'nin başkenti Şam'da ağırlandı. Bekaa Vadisi P K K'nın emrine tahsil edildi, tahsis, tahsis edildi. P K K Türkiye'ye karşı kullanıldı. İran'a karşı kullanıldı. Niye? Niye Esed rejimiyle bir gün olsun P K K savaşmadı? Niye Barzani'nin Kürt bölgesine karşı DAEŞ'le, Irak hükümetiyle işbirliği yapıyorlar? Hadi ben sen düşman olalım. Peki Barzani niye düşman? Yani P K K'lılar, H D P'liler Barzani'den çok daha fazla mı Kürttürler yani?
Bir virgül koyalım.
Dava Kürtlük davası değil.
Çok önemli açıklamalarda bulunuyorsunuz. Toparlamak gerekirse Sayın Metiner neler söylemek istersiniz?
Yani bir H D P e, Kürt duyarlı üzerinden siyaset yapan ama gerçekte Kürtlükle alakası olmayan bir parti. İki, e, H D P'ye oy veren Kürtleri yeniden kazanacak bir dile, siyasete ihtiyaç var. Mağdur edildiler Kürtler. Bu ülkede Kürtler mağdur edildiler. Bakınız, bir Kürt olarak söylüyorum. Hem dindar oldukları için hem etnik aidiyetlerinden dolayı iki kez mağdur edildiler. Dilleri yasaklandı, kültürleri yasaklandı. Ya bir, bir milletin dili yasaklanır mı ya? Dilsiz bırakıldı ya. Ben bir Kürdüm. Şu an Kürtçe sizinle konuşamıyorum. Siz bir Kürtsünüz, ikimiz iki kelime Kürtçe konuşamıyoruz. Ya bir insan ana dilini, şimdi bir, bir de dindarlıklarından dolayı Kürtler bu ülkede ezildiler. Bir de P K K ile terörle mücadele sürecinde yüz binlerce Kürt, milyonlarca Kürt kendi köyünü bırakıp İstanbul'un, Adana'nın, Mersin'in çeperlerine yerleşti.
Ama
Ve onlar, onlar P K K'lı aileler diye bilindikleri için dışlandılar. Bu dışlanma siyasetine son vermemiz lazım. Bakın rica ediyorum.
şimdi
Onları kazanmamız lazım, onları kucaklamamız lazım, yeni bir sayfa açmamız lazım, eksik bıraktıklarımız varsa tamamlamamız lazım ki H D P'nin bu Kürt istismarının önüne geçelim. H D P bu istismar siyasetini sürdürdüğü sürece ne yazık ki sadece demokratik siyasetin değil, ülke barışının, millet birliğinin de e, istikrarsızlaştırıcı bir unsuru olarak varlığını sürdürüyor.
Peki. Katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Programımızın sonuna geldik.